Evet sevgili gençler. İlçe Yıldız 1 ve çok değerli belediye başkanımız Alper Taban Bey'e.
Kime böyle dalıp
Evet, devam edin. Tamam, hemen yukarı götürüyorsunuz hızlıca.
Maviler oraya, maviler.
Hızlıca yukarı götürüyorsunuz hemen.
2, 1, yarış başladı.
Evet, biraz hızlı olalım gençler.
Sonda kaldın. Daha hızlı. 2 numara lider. 3 geliyor. Kırmayın bisikletleri. 1 numara, 1 numara lider. Komutanım iyi misiniz? Efendi biraz yavaş git. 1 numara.
En önde benim herhalde.
Başlıyorum.
Bugün tabii kampüsümüzde bir ilki deniyoruz. Ben gerek Milli Eğitim Müdürlüğümüze, gerek çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Burayla ilgili gerçekten çok güzel bir imkan var elimizde. Çok kıymetli öğrencilerimiz var elimizde. Ben tabii sizi başta kutluyorum, tebrik ediyorum. Neden?
Meslek edinmeyi tercih ettiniz. Bana göre pek çok gencimiz bunun farkında değil. Bir kere bunun altını çizmek isterim. Kıymetli kardeşlerim, zaman içerisinde tabii mesleğinizi elinize aldığınızda bunun kıymetini anlayacaksınız ama ben bir kez daha hatırlatmak istedim. Sizlerle ilgili burada ilkini başlattığımız bu kampüs festivalinin ilkinde hatalar, eksikler veya ne bileyim işte hoşunuza giden yanları da olacaktır mutlaka ama birlikte geliştirelim. Sizlerden gelecek önerilerle, fikirlerle daha iyisini yapmaya çalışalım. Ben bakın bir iddia ortaya koymak istiyorum. Buraya inşallah eksiklerini giderdikçe, tamamladıkça kapısında kuyruk olması gereken bir kampüste okuyorsunuz. Ben burada emek veren, başta Milli Eğitim Müdürlüğümüz, kaymakamlığımız, buradaki çok kıymetli öğretmenlerimiz, idarecilerimiz, her birine yürekten teşekkür ediyorum. Burasını kalkındırmak için mücadele ediyor. Zaman zaman da bizlerden de istek ve taleplerini iletiyorlar. İnşallah burada en başta spor imkanları gibi, diğer kültürel faaliyetler, sosyal faaliyetlerin artırılması gibi, sizlerin kendi içinizce kuracağınız sosyal kulüpler gibi bunlarla inşallah burayı daha da böyle güzel bir şekilde el birliğiyle yaşatacağız. Hepinizi gönülden selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum.
Yıldız 1 ve çok değerli belediye başkanımız Alper Taban Bey'e.
Kıymetli öğretmenlerimiz, sevgili gençler, ben de bu güzel günde sizleri saygıyla selamlıyorum. Burada bulunmak hakikaten çok heyecan verici. Sizlerin enerjisiyle biz de kendimizi, gençliğimizi, sizin öğrencilik zamanınızdaki gibi kendi gençliğimizi hatırlıyoruz. Hakikaten burası Türkiye'de örnek bir okul, kampüs aslında. Okul derken birçok okulu barındıran, bugün üniversitelerin sahip olmadığı birçok imkanı içerisinde barındıran muhteşem bir eğitim yuvası burası. İnşallah buranın daha iyi, daha güzel, sizlerin de daha mutlu olacağınız bir yer haline gelmesi için her ortamda, her fırsatı değerlendirmeye çalışıyoruz. Öncelikle bu güzel eğitim yuvasını kazandıran hayırsever Mehmet Yıldız abimize ben de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok büyük bir imkan, çok büyük bir yatırım. Memleket adına, ilçemiz adına. Memleket meselesi meslek lisesi. Aslında siz konuya böyle baksanız çok daha güzel olur. Bir kez daha katılan herkesi, tüm öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Eğitim öğretim yılının da artık sonuna yaklaşıyoruz. İnşallah kazasız belasız hepinizin gönlüne göre bir eğitim öğretim döneminin nihayete ermesini temenni ediyor. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum.
Bu sene ilk defa İnegöl Belediyesi ile birlikte düzenlemiş olduğumuz Kampüsfest'in, festivalimizin hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sevgili gençler, 2013 yılında hizmete başlayan hayırsever iş adamı Mehmet Yıldız abimizin 300 dönüm arazi üzerine 26 binadan müteşekkil Hacı Sevim Yıldız Mesleki Eğitim Kampüsü'nü yapmasıyla birlikte başlayan bu güzel hizmet bugün 8. yılını doldurmuş bulunmakta. İnşallah gün geçtikçe daha fazla, daha güzel etkinliklerle bugün bir ilki gerçekleştirdik. Ben bu anlamda Belediye Başkanımız Sayın Alper Taban'a teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamımız katılımlarıyla teşrif ettiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Büyük bir alkış istiyorum sizlerden.
Senden daha güzel.